Tcharam! Merhaba Türkiye! Tcharam! Hello hello! Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nalia. Mozambik'te yaşıyorum ve Afrika'daki yaşamla ilgili videolar çekiyorum. Bu tarz videoları beğenirsiniz, bol bol like, bol bol yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca abone değilsiniz, abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Arkadaşlar, biliyor musunuz neredeyim? <laughs> Annemin evindeyim, Xai-Xai'dayım. Dün geldik. Bugün günlerden cuma günü. Biz dün perşembe günü buraya kadar geldik. Kız kardeşimle geldim ve Ayşe ile geldik. Yaklaşık bir aydır ya da 1,5 aydır buraya gelmiyorum. O yüzden dedik gelelim. Annemizi özledik ve buraya kadar geldik yani arkadaşlar. Maalesef benim anneannem, tanıyorsunuz, Felizarda anneannem, annemin annesi. Biraz rahatsız, o yüzden o burada kalıyor bugünlerde. Yaklaşık 3 haftadır burada kalıyor. Çünkü burada en azından hastane var. Şehir hastanesine kadar her gün gitmeleri gerekiyor. Gidip dönüş. Hatta yeni gelmişler hastaneden. O yüzden dualarınız eksik etmeyin. İnşallah en kısa zamanda toparlanır arkadaşlar. Anneannem maalesef ki hasta ama en kısa zamanda sağlığına kavuşacak diye umut ediyoruz. Sizlere update, yani güncelleme mi denir? Update hani vereceğim zaman zaman. İçeriye giriyorum. Herkes mutfakta. Arkadaşlar. Tadam. Annem burada. Merhaba.
Merhaba.
Como é que está?
Bem.
O que que está a fazer aqui?
Fritando um ovo.
Um ovo. Tá com uma cara ótima. E para quem é este ovo?
Para minha mãe.
Tua mãe. <laughs> Arkadaşlar, burada benim anneannem. Merhaba. Ya, mas mesmo assim, quero endereçar rápidas melhoras. Espero que possa melhorar o mais rápido possível.
Muito obrigada. É o que esperamos.
É o que esperamos. Kahvaltı yapacağız. Gördüğünüz gibi. Kız kardeşim var. Merhaba Narsia.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim. Teşekkür ederim.
African Sunshine.
<laughs> Evet.
Söyler misin? Abone olun. Söyle. Abone olun lütfen.
Abone olun lütfen.
African Sunshine.
African Sunshine.
Evet. Narsia'nın YouTube kanalı Africa Sunshine. Burada arkadaşlar neler var?
Tada! Belinha teyzem var.
Merhaba.
Como é que está?
Estou bem, graças a Deus. Estou aqui apreciando os brincos que a minha sobrinha vende.
Nós também estamos bem.
Veja só como estou linda.
Ok. Ai, sim, esses estão muito bonitos.
Uhum. Uhum.
Comprou esses agora?
Comprei esses.
Comprou por quanto?
Esse aqui comprei por 150.
150 meticais.
Uhum.
Uau, uau, uau.
Então estou ainda apreciando esse para levar para as minhas amigas.
Kız kardeşim biliyor musunuz nasıl satıyor? İnternetten alıyor. Nereden alıyor? Neydi? AliExpress'ten bu küpeler alıyor. Çok daha uygun bir fiyatta alıyor ve burada satıyor. Yani gerçekten kız kardeşim bir iş kadını. Yani bu tarz şeyler yapmayı sever. Hani böyle kendisi için ekstra gelir kaynağı sağlayabiliyor. Çünkü daha öğrenci, yeni mezun oldu ve iş imkanları bakıyor ama onun dışında tabii ki bu tarz şeyler de yapıyor. Biz de böyle arkadaşlar. Annem kıyafet yapıyor. Kız kardeşim küpeler satıyor. Ben videolar çekiyorum. Hani bir şekilde hayatı devam ettirmeyi çalışıyoruz arkadaşlar. Öyle yani. <laughs> Şimdi biz kahvaltımızı yapıyoruz. Ben burada makarna, ekmek ve mango meyve suyu içiyorum arkadaşlar. Annem, teyzem çay içmeye karar verdiler. Çay içiyorlar. Abim orada. Merhaba. Pois merhaba.
Merhaba, merhaba.
<laughs> Benim abim. Narsia, sen de merhaba de. Merhaba arkadaşlar. Öyle. Fifi hızlıca yemek yedi ve okula koşacak birazdan. Okula gidecek. Fifi merhaba.
Merhaba.
Então já está já na escola, né?
Sim.
Ok, tchau, tchau.
Tchau.
Kahvaltımızı yedik arkadaşlar. Şimdi bakar mısınız? Mandalina zamanı. Mandalina yiyeceğiz. Bu mandalina bahçeden çıkardık. Birazdan bahçeye gideceğim oraya. Göstereceğim size arkadaşlar. Annem arkadan bakıyor. Bakar mısınız? Böyle bir mandalina. Ben bu beyaz şeyleri çıkarıyorum.
Não, eu sou descansada.
Ondan sonra yiyoruz. Bu aralar çok iyi gelir çünkü hani burası mevsim kış olduğu için hani insanların grip oluyor. O yüzden ben hastalanmaktan çok korkuyorum. Çünkü ben gripim olursa hani Ayşe'ye etkilenmem oranı yüksektir. O yüzden çok dikkat ediyorum kendime. Öyle yani. Valla inanılmaz lezzetlidir. Gerçekten çok güzel.
Belinda teyzenin giydiği kıyafeti göstermek istedim.
Merhaba.
Merhabalar. Bakar mısınız? Annem dikmiş. Çok güzel. İşten yeni gelmiş.
A dona Lisete que faz isso, a minha irmã.
Evet.
Ela me deixa sempre linda.
<laughs> Güzel bir kombine etmiş siyah bir pantolonla böyle.
Ah, mas já achava, você é inteligente, minha neta. Aisha.
Ayşe uyanmış. Merhaba der misin? Ah. <laughs> Evet. Biliyor musunuz, mesajlarınızı okuyordum Instagram'dan. Çünkü Instagram'dan da story attım. Böyle mandalina yerken. Ondan sonra bir tane orada arkadaşım Instagram'dan siz yani. Nalya, Türkiye'de mandalina Ekim'de çıkmaya başlar. Kışın bol bol tüketiriz canım. Yazın yok burada. Yani <laughs> güzel okuyabilirim aslında. Nalya, Türkiye'de mandalina Ekim'de çıkmaya başlar. Kışın bol bol tüketiriz canım. Yazın yok burada. Yani şu anda yaz Türkiye'de ve mandalina yok diyorsunuz. Biz burada bayağı yeni, hatta bitiyor mandalin sezonu. Bayağı tükettik bu sezon. Bayağı oluyor değil mi Ayşe? Çünkü biz burada hangi mevsimdeyiz? Kış mevsimdeyiz. O yüzden kalın giyiyoruz. Hatta bazen arkadaşlar diyor ki Nalya, siz daha kalın giymediniz mi? Yani o şu derlenmiyor musunuz? Hani sıcak değil mi? Hatta Ayşe neden bu kadar kalın giydiriyorsunuz? <laughs> Üşümesin. Çünkü burada evlerde evet işte sen üşüme. Olur mu Ayşe? Çünkü burada evlerde Türkiye'deki hani Türkiye gibi yok. Hani genelde kalorifer yok. Hani isteyen tabii ki alabilir. Ama bizde kalorifer olmadığı için biraz daha nasıl diyelim, nasıl diyebilirim, kalın giymemiz gerekiyor. Çünkü bayağı serin yani hava bayağı soğuk değil mi Ayşe? Evet öyle. <laughs> O yüzden. <laughs> Evet Ayşe, biz bahçeye çıktık arkadaşlar. Burada saat tam 5. Türkiye'de şu anda 6 olması gerekiyor yani akşam. Hava burada kararmaya başladı. Kışta hani mevsim kış olduğu için hava erken kararıyor. Burada mango ağacı var hani bahçede. Bahçeye çıktık, böyle kuşlar geliyor ya akşam üzere yatmaya geliyor bu mango ağacında. Böyle ve orada bol kuş var ve onlar böyle onların seslerini dinliyoruz. Ayşe daha doğrusu dinlesin diye buraya geldik değil mi Ayşe?
<laughs> Hava kararmak üzere. Daha önce dediğim gibi bahçeyi gösteremedim size. Bu mango ağaçta bol kuşlar, <laughs> bol kuş var arkadaşlar. Burası arka bahçemiz. Hatırladınız mı burayı arkadaşlar? Biraz şey gidelim, biraz bahçeye gezelim sizlerle. Evet Ayşe, bahçeye gezelim. Bu ağaç limon ağacı. Ağaçta bol limon var gördüğünüz gibi. Böyle <laughs> muz ağacı hala duruyor.
Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Marcelino aqui falando diretamente de Nhamatanda, na localidade de Metuxira.
Bu muz ağacı. Burada annem bazı şeyler
Estou aqui logo no rio, onde eu estou é realmente no rio.
yetiştiriyor. Mesela yeşil soğan yetiştiriyor.
Tem algumas pessoas que estão aí fazendo suas atividades diárias.
Burada bol mandalina.
Muitas pessoas usam este rio para tomar banho, outras para lavar, manter assim a sua higiene, né?
Bol mandalina var. Bu tarafta
E assim, vou procurar saber um pouco com alguém que está por aqui sobre como é que tem sido o uso deste rio, porque tem vezes que o rio baixa muito de nível e a água fica bem escassa.
bahçemiz var. Giriş bu tarafta aslında. Böyle gidiyoruz.
Mas também tem vezes que fica tudo bem inundado.
'Cause I'm out my face in love with you.
Inclusive aqui onde eu estou fica tudo submerso. Tanto é que tem uma ponte que assim as pessoas usam para transitar deste lado para outro lado da vila e vice-versa também para o outro lado.
Ooh, ooh, ooh. <laughs> Yeni uyandım. Yaklaşık 10 dakika önce uyandım arkadaşlar. Etraflarını göstereyim daha doğrusu.
Então vamos lá ver se podemos conversar com alguém aqui.
Böyle gidelim. Annemler nerede?
Quando lavam aqui, depois vão estender onde a roupa?
Anneannem nerede? Millet nerede? <laughs> Neler yapıyorlar?
Kunyumba?
Ya sizlere göstereyim arkadaşlar.
Ah, ok.
Burayı tanıyorsunuz zaten diye düşünüyorum.
Então aqui só vem lavar, depois leva a roupa para casa.
Ay ama 2 saniye.
Ah.
Çok güzel bu kuş sesleri.
Mas para como?
<laughs>
Ah, Mjigo. Paga para buscar no Mjigo?
Çok güzel. Böyle ön bahçedeydim.
Contante.
Şimdi arka bahçeye geçiyorum.
20 por deca ou por mês?
Tada! Ayşe de uyanmış arkadaşlar.
Ok.
Ve o uyandığı için böyle bahçeye çıkalım dedik, değil mi Ayşe? Güneşlenecektik ama güneş gitti Ayşe. Güneş yok artık. Efendim. Kuş seslerini dinleyebiliriz ama çünkü çok güzel. Efendim. Yes. Biliyor musunuz Ayşe gerçekten 7 aylık oldu. Artık 7 aylık oldu. Ek gıdaya geçmiş hatta.
Água sempre fica assim, nessa quantidade?
Sizlere bu süreci de anlatacağım. Başka bir videoda Ayşe bir günde neler yiyor.
É, como é que mês?
Çekeceğim böyle bir video. Güzel olur diye düşünüyorum. Siz ne diyorsunuz? Fifi gelir misin? Böyle güzel bir merhaba der misin?
Vem até.
Merhaba. Estavam com muitas saudades tuas. Às vezes eles me perguntam: Fifi, onde é que está a Nália? Queremos ver Fifi. Sabias que tem muita gente que gosta de ti lá na Turquia?
Não.
Então fica a saber que eles gostam muito de ti, né? Uhum. Biz de çok iyiyiz. Güzel uyuduk. Ayşe kalkmış, banyosunu yapmış, saçlar tarandı. Değil mi Ayşe? <laughs> Evet. Biz de buradayız. Oh, anneannem de burada gördüğünüz gibi. Biraz D vitamini alıyoruz. Çünkü daha erken ve çok sert değil güneş. Öyle yani. Klasik cumartesi pazar. Ha, cumartesi günü pazara geliriz. Ve şu anda ben annemle pazara geldim. Biraz sebze alacağız. Bakar mısınız, burada taze taze neydi? Yeşil soğan vardı. Annem şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi kasava yaprakları. Bunlar kasava yaprakları, yani mandioca yaprakları alıyor. Çok tüketiriz. Hani benim özellikle en sevdiğim sebze arkadaşlar, salatalık alacak. Bizde salatalık böyle oluyor. Kocaman. Bakar mısınız? Şimdi biz alıyoruz. Gördüğünüz gibi salatalık. Taze taze dolma biberi. Böyle 100 metikaj. Onlar böyle diziyor, ayırıyor. Bu tarafta 100 metikaj. Şimdi annem havuç bakıyor. Está quanto saiu? 50 metikaj arkadaşlar. Bu kadar. É 1 quilo isso?
Sim, é
1 kilogram havuç 50 metikaj arkadaşlar. Bir tane 1 kilo alıyoruz. 50 metikaj ödeyeceğiz. Annem kara lahana aldı. Burada 100 metikaj ödeyeceğiz bu kara lahana için. 10 kilogram soğan. Hani böyle taşınmak daha mantıklı valla. Ellerim müsait. Ne istersem onu yapabilirim yani. Gidiyoruz. Bu 10 kilogram soğan 340 metikaj yani. Bütün ay kullanabiliriz 10 kilo. Ve bu marketten, bu pazardan ayrılıyoruz. Öyle. <laughs> Tcharam! Ayşe, merhaba der misin? Neler neler düşünüyorsun Ayşe? Hı? <laughs> Ay ay. Da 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 da. Hı?
Ne? Burada neler var? Kıvırcık marul ya da salata. Onun dışında mis gibi kasava var arkadaşlar. Ekmek yerine kasava tüketiyoruz böyle. Salata ile inanılmaz güzel oluyor. Yanında tabii ki çay. Kapıyı kapattık çünkü bayağı soğuk. O yüzden hepimiz içerideyiz şu anda çünkü. Ve bugün ertesi gün. <laughs> Şimdi Nasya burada şamusa yapmak istiyor. Ben de dedim ki vlog çekelim. Daha doğrusu ikimiz yapıyoruz yani şamusa. Şimdi kız kardeşim de bana öğretiyor güzel şamusa nasıl yapılır diye. Bir dahaki sefer ben de yapacağım. Burada şey eklemiş arkadaşlar. Soğan ve okuyamıyorum. Böyle bir baharat eklemiş güzel bir renk versin diye. Çok güzel görünüyor bu arada. Ben az önce bu balıkla uğraşıyordum arkadaşlar. Bu gördüğünüz balık içindeki olan şeyleri çıkardık. Bu hale geldi yani. Sadece nasıl diyebilirim? Pişirdik. Hiçbir şey eklemeden. Adicionamos sal aqui.
Corta ferver o peixe.
Azıcık tuz ekledik sadece pişirirken. Ama orada balık böyle bir hale geldi. Gördüğünüz gibi şimdi böyle bir karışım yapıyor Nasya. Şamusa yemeği yapacağız. Ve burada arkadaşlar şey ekleyeceğiz. Yeşil soğan. Ne kadar bol mandalina var. Annem bizim için mandalina topluyor ki biz eve götürebilelim diye. Ben, kız kardeşim için bol bol mandalina var. Bu ağaçtan çıkarıyoruz arkadaşlar. Mandalina ağacı. Bu aralar çok tüketiyoruz mandalina. Şimdi aldığımız, topladığımız mandalina burada koyayım. Bakar mısınız ne kadar güzel oluyor ya. Çıtır çıtır. Gerçekten çok güzel oluyor. Şöyle inanılmaz lezzetlidir ya. Şimdi tadına bakalım. Nasıl mandalina? <laughs> Çok güzel. Tadı inanılmaz tatlı. Ayşe bu aralar bol bol mandalina yiyor, bol bol portakal yiyor, papaya yiyor. <laughs> Qual é a sensação de poder colher o que planta? <laughs>
<laughs>
Qual é a sensação?
É de muito entusiasmo.
Muito entusiasmo.
E orgulho.
<laughs> Gostosas mesmo.
Evet.
Evet. <laughs> Bir anda neden hepsini çıkarıyoruz? Çünkü artık olmuşlar, olgun olmuşlar ve artık ağaçta bırakırsa bozuluyor arkadaşlar. O yüzden hepsini çıkarmak zorunda kalıyoruz. Hem biz tüketeceğiz, akrabalarımıza vereceğiz. Ben de kayınvalideme vereceğim birkaç tane. Öyle yani. Ne güzel işte. Türkiye'de böyle bir deyim var. Ne ekersen onu biçersin. Hakikaten öyle. <laughs> Annem ekmiş zamanlar çok önce, uzun yıllar önce ekmiş ve ne güzel işte. Ayşe de faydalanıyor. Vallahi çok duygulandırıcı. Bakar mısınız? Kız kardeşim orada içinde koyuyor bu şeyler.
Yeah, if you are, when you came to Mozambique, just call to prepare chamuços for you.
Okay. Bakar mısınız? Bol bol şamuslar. Bundan sonra yemek istediğimiz miktarı sadece şey yapacağız arkadaşlar. Ne yapacağız? Pişireceğiz, yiyeceğiz. Çıtır çıtır oluyor. Biz balık kullandık ama balık yerine et kullanılıyor. Böyle kıyma kullanılıyor. Ondan sonra tavuk da kullanılabilir.
Aqui é, para mim, é a parte mais fácil. Tudo Depois não pode entrar.
Böyle diziyorum arkadaşlar.
Para mexer, eu tenho
Alıp burada koyuyorum.
Já não cara, ela menina.
Hı hı.
Já está.
Ayşe, yemeğini beğendin mi?
Não corta a cabeça.
Bunu da koyalım bari o zaman. Bunu da koyalım. Şimdi Ayşe yemek yiyor. Oh maşallah sana. Böyle. Güzel mi? Ek gıdaya geçtik ya. Artık Ayşe böyle yemek yiyor yani. Gerçekten zaman o kadar çabuk geçti ki. Burada biliyor musunuz ne var arkadaşlar? Şey var. Havuç var, domates var, tavuk var. Güzel, azıcık soğan. Güzel bir yemek yaptık. Ayrıca tuz eklemiyoruz. Sadece böyle bırakıyoruz. Pişiyor yani yemek. <laughs> Evet. Nasıl? Beğendin mi? Güzel mi yemek? Hı? Tamam. Afiyet olsun bebeğim. Afiyet olsun. <laughs> Böyle bir yemek yani arkadaşlar. Artık bitmek üzere. Yemek verdim verdim, dedim ki aa, bunu da çekelim. Hani bazen böyle unutuyorum çekim yapmayı. Ama olsun işte. Yemek zamanı Ayşe. Sen tut bebeğim, olur mu? Sen tut, sen tut, sen tut ve ağzına götür. Al bakalım. Al bakalım. Tabii ki zamanla öğrenir yani. Kendi kendi tek başına yemek yemeyi. Evet. Ne güzel işte. <laughs> Gördüğünüz gibi minicik örgüler var. Kız kardeşim yapmış. <laughs> Ay kıyamam. Ayşe. Ayşe. Fifi. Şimdi burada tavuklu şamusa yapıyoruz. <laughs> Biraz şey kaldığı için, yufkasını kaldığı için dedi ki tamam, tavuk ile yapalım. Tavuk göğsü mü diyorsunuz buna? Ve şamusacılar çıtır çıtır oldu arkadaşlar. Bakar mısınız? Nasıl?
Çok güzel, çok güzel.
Afiyet olsun. <laughs> Bu tavuklu değil mi? Tavuk é de frango ne?
Evet.
Arkadaşlar, biz de burada ben diziyorum. Bayağı kutu doldu.
Pesa, não é?
Uhum, tem muita coisa. Bakar mısınız? Çok fazla şamusaj oldu. Böyle daha güvenli olacak. O yüzden kutuda koyuyoruz ki şey olmasın diye. Ondan sonra buzdolabında muhafaza edeceğiz. Ne zaman pişirmek istersek sadece 1, 2, 3 tane şamusa isteğe bağlı pişirip yiyeceğiz. Ekmekle çok iyi gider ya da sadece böyle yersek Da mükemmel, harika olur. Diyelim ki komşu geldi, komşu ya da herhangi bir insan bizi ziyaret etmeye geldi. Aman ne vereceğim diye hemen böyle bir alıp şey yapacağız. Ne bileyim, servis edebiliriz yani. Şamosas gerçekten çok pratik ve herkes şamosa seviyor Mozambik'te.
Mas sempre voltou lá.
Mana Aisha, acordaste? É?
Sim.
Sim, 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 sim.
Poxa, nós aqui bagunça com o teu termo.
A última vez que viste ela foi quando fomos para lá, que ela completou 3 meses.
Sim, sim.
Fizemos a festinha dos 3 meses. <laughs> Ok, agora ela tá bem grandinha, né?
Mas já. Só estive a ver só no vídeo.
Uhum. Ok.
Hum, me enviaram.
<laughs> Aham. Tá grandinha, Aisha.
Está a crescer bem.
Ah, yeah, tá.